Şimdi suça sürüklenen çocuk ayrı bir kavram. Direkt suçla yoğrulan ve suçu bir eğlence haline getiren çocuklar ve sonrasında bugün bir çöp kutusuna, bir otobüs durağına, yarın bir hayvana ki görüyoruz ve maalesef ki sonra bir insana zarar vermekten çekinmedikleri gibi bunu öncelikli bir eğlence olarak benimseyip sonra da bunu kabadayılık veya orada bir ego tatmini ya da ben bununla kişilik kazanıyorum, bir şey başarıyorum, ben kahraman oluyorum zihniyetine bürünüyorlar. Şimdi bu videonun altına binlerce yorum yapılmış. Bence bu çocuklara alınıp bir kamusal alan cezası verilmesi lazım. Mesela park temizliği verilmesi lazım. Tamir etmelerini ya da o çöp kutularını temizletmek gibi bir psikologlar ya da psikiyatristlerin tavsiye edebilecekleri bir, değil mi, kamu cezası verilmesi lazım. Aynı zamanda da bu tip çocukları gördüğümüz zaman ne yapmamız lazım? Onların tedavisi için bir şey yapmamız lazım. Ama tabii aileler bu konuda o kadar duyarsızlar ki sadece en duyarlı dediğimiz aile böyle bir çocuğu gördüğü zaman çocuğuna kızıyor. Ya da bazı aileler diyor ki ne var canım, neyse parası öderiz. Sadece kamu malı değil. Mesela lokantalarda da bunu yapıyorlar. Veya e, birinin evine gittikleri zaman da yapıyorlar. Veya e, evinin oturduğu